Ben, ben Fıstık. Fıstık'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. <laughs> Ben bugün dışarıda değilim, içerideyim. <laughs> Buradan gelirlerse onları paramparça edeceğim. <laughs> Ulan, ulan, ulan fıstık, ulan. Konuşuyor. Konuş. Neyse, kendi kendine konuşuyor. Army. Sus lan. Sikim kim diye konuşma. O ne sikim diyor ya. Allah Allah. Neyse. Bana bak, küfür etme. Sana ne lan? Aa! Ne yapıyorsun? Aa, aa, bırak beni. Bırak beni. Aa! Aa, şimdi seni ısıracağım. Ee, gel bakalım buraya. Al bakalım. Aa, ısırdı. Al. Al. Dur dur, daha bitmedi. Al bakalım. Aa. Bu ne yaptın lan? Aa, ee, kötü ödeyeceğim bunu sana. Atışları atış ayarla Army. Çünkü şimdi atış yapacağız. Aa, İşte bu. Şimdi şunu şöyle yapalım. Hadi bakalım. Evet. Şimdi şunu şöyle ittirelim. Army çek çek çek. Çekiyorum. Tamam. Şimdi şunu şuraya koyalım. Atışımızı yapalım. Olamaz. Bunu size kötü ödeteceğim. Burası da neresi böyle? Biz nereye geldik? Telefon çalıyor. Alo? Alo, hemen gel. Seninle özel bir şey konuşacağız. Tamam Bıcırık, geliyorum. Hadi gidelim. Geldim geldim.
Telefon çalıyor. Alo. Şimdi seninle özel bir şey konuşmamızın zamanı geldi. Tamam, geliyorum. Geliyoruz. Tek kişi gel. Pikachu Pikachu e, Army ile otursun, sohbet etsin. Bugün fıstığı halledeceğiz. Tamam Bıcırık, geliyoruz. Hadi gidelim Pikachu. Geldik. Tamam. Pikachu sen Army'lerle otur. Tamam. Army, Army. Şimdi seninle özel bir şey konuşacağız. Ne, nedir o? Benim bir düşmanım var. Ne, nedir? Kimdir o? Fıstık diye bir muhabbet kuşu. Ha? <laughs> Muhabbet kuşu mu? <laughs> Ya bu mu senin düşmanın? <laughs> Öyle olduğuna bakma. Çok, bu çok büyülü bir kuş. Büyü yapabiliyor. Ve istediği her gücü var. Bizim buna bir şekilde bir çare bulmamız gerek. Yani sen de kabul edersen. Hmm. Tabii ki de ediyorum. Tamam o zaman. Başlayalım. İlk önce şuradan bir atış yapalım mı? Yapalım. Aa, bu sefer parçaladım. Parçaladım. Evet. İşe yaramadı. Ama benim ateş gücüme asla dayanamaz. Heh, demek ateş. Ulan bende su gücü yok mu? Olamaz. Su gücü var lan. Eee demiştik. Of. Ama elektrik gücüne asla karşı koyamaz. Hadi bakalım. Demek elektrik. Ee, Olamaz. Bu da işe yaramadı. Herkes bassın dört kere. Biri gitti. Biri daha gitti. Biri daha. Bir daha. İşte bu. Bu da gitti.
<laughs> Merak etmeyin, ısırmaz. Ben ısırmıyorum. <laughs> Olamaz. Buna da karşı koydu. Ulan. Hı? Evet. İşe yaramadı. Ama eğer gücümüzü birleştirirsek belki işe yarayabilir. <laughs> Evet. Korunaklı bir güç olur. Hadi bakalım. Ha, demek öyle. Şimdi işiniz bitti. Ha? Büyüyü yok etti lan. Oy, bizi atar atmaz yok etti. Hmm, başka bir çare bulmamız gerekiyor. Aslında benim bir fikrim var. Benimle gelin. İşte burası. Laboratuvar. Nasıl okunuyor lan? Laboratuvar mıydı? Evet, laboratuvar. Evet. Bunun sayesinde o sihirlerinizi korunaklı hale getirebilirim. Evet. Sihirlerinizi verin. Güçlerinizi. Nereye, nereye yapacağız? Ş- hemen şuraya. Tamam, güçlerimizi hemen verelim oraya. Hadi Kumbirik, sıra sende. Ha? Demek laboratuvardasınız ha? Şimdi işiniz bitti. Aa! Olamaz. Atış yapıyor. Ne? Hayır. Olamaz. Atış yapıyor. Bunu durdurmamız gerek. Hemen şuradan atış yapacağım. Parçaladım. Bıcırık neredesin? Buradayım. Tekrardan atış yapacağım. Hemen şuraya tıklayalım. Çıs. Yine parçaladım. <laughs> Maalesef ki işe yaramıyor. Olamaz. Hemen sihirlerinizi alın. Sihirlerinizi alın. Alamayacaksınız. <laughs> Sihirlerinizi yok ettim. Hayır, sihirsiz kaldık. Zzz, ah, yapamıyorum. Ha? Yapamıyorum. Olamaz. Hayır. Ah. Artık bana hiçbir şekilde zarar veremeyeceksiniz. Zaten zarar veremiyorsunuz da. Neyse. Şimdi çıldırma zamanı. Aa! Olamaz. Hayır. Oo! Hayır, olamaz. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.